Herkese merhaba, ben göçmenlik avukatı Esra Marsan. Bu videomu Newport Beach, Kaliforniya'da bulunan ofisimizden çekiyorum. Bugün sizinle son günlerde göçmenlik mahkemeleri önünde yaşanan ve birçok kişinin tedirgin olmasına neden olan tutuklamalar hakkında konuşmak istiyorum. Son haftalarda özellikle Los Angeles, Phoenix ve Miami gibi büyük şehirlerde duruşmaya gelen bazı bireylerin mahkeme çıkışında ICE memurları tarafından tutuklandığına dair çok sayıda vaka duyduk. Bizzat ben de geçtiğimiz günlerde Santa Ana Immigration Court'ta bu manzaraya tanık oldum. ICE memurları yüzleri maskeli bir şekilde mahkeme kapılarında sivil olarak bekliyorlardı. İnsanların çıkışını takip edip orada gözaltına alıyorlar. Bu görüntüler bir avukat olarak beni bile ürkütüyorsa göçmenler açısından yaratacağı baskıyı tahmin edebiliyorum. Bu durum özellikle mahkeme sürecine güveni sarsan ve göçmen topluluklarında ciddi bir kaygıya yol açan bir uygulama. Bu tutuklamalarda dikkat çeken ortak özelliklerden biri tutuklanan kişilerin çoğunun son 2 yıl içinde Amerika'ya giriş yapmış olması. Özellikle Meksika sınırından giren kişiler daha fazla risk altında. Aynı şekilde Güney Amerika ülkelerinden ve Çin'den gelen göçmenlerin bu uygulamalardan daha fazla etkilendiği gözlemleniyor. Mahkemeye gelen bu kişiler genellikle ilk duruşmalarına çıkıyorlar. Hakim ise bazen hükümet avukatının sözlü olarak dosyanın kapatılmasını talep etmesini anında kabul edebiliyor. Normal şartlarda bu tür taleplerin yazılı şekilde yapılması ve kişiye 10 gün yanıt süresi tanınması gerekirken bazı dosyalar duruşma anında kapatılıyor. Bu da kişinin artık göçmenlik mahkemesi süreci dışına itilmesine neden oluyor ve expedited removal yani hızlandırılmış sınır dışı prosedürüne sokuluyor. Bu noktada belirtmek gerekir ki mahkeme dosyasının kapatılması teknik olarak kişinin artık bir deportation order yani sınır dışı kararı ile karşı karşıya kalması anlamına geliyor. Ve bu kararın ardından kişi çoğu zaman temyiz hakkı olmadan hızlıca ülke dışına gönderilebiliyor. Kimi zaman kişi tutuklandığında kendi ülkeme dönmekten korkuyorum diyerek sığınma talebinde bulunabiliyor. Ama bu durumda da kendisini çok karmaşık ve stresli bir süreç bekliyor. Yaşanan bu gelişmeler birçok kişiyi acaba duruşmama gitmesem mi gibi bir ikileme sürüklüyor. Ama şunu açıkça söylemeliyim. Mahkemeye gitmemek çok daha büyük riskler doğurur. Duruşmanıza gitmediğiniz takdirde mahkeme sizin yokluğunuzda in absentia sınır dışı kararı verir ve bu karar sonradan geri alınması oldukça zor bir sürece dönüşür. Ayrıca ileride herhangi bir göçmenlik başvurusu yapmak istediğinizde bu durum ciddi bir engel olarak karşınıza çıkar. Peki bu süreçte ne yapılabilir? Öncelikle mahkemede hükümet avukatı dosyanın kapatılmasını talep ederse bu talebin yazılı yapılmasını isteme hakkınız var. Aynı zamanda 10 günlük yanıt sürenizi talep ederek hakimin o anda karar vermesini engelleyebilirsiniz. Bu nedenle duruşmanıza bir avukatla gitmeniz büyük önem taşıyor. Avukatınız orada sizin haklarınızı savunabilir, hükümetin taleplerine doğru şekilde karşılık verebilir ve dosyanızın aniden kapatılıp sizi sınır dışı sürecine sokmalarını engelleyebilir. Bunun dışında eğer evde çocuğunuz varsa ya da aileniz size bağımlıysa ve tutuklanma ihtimalinden endişe ediyorsanız duruşma gününüz için önlem almak akıllıca olabilir. En azından o gün çocuğunuzun kimde kalacağını planlamış olmanız sizi daha güvende hissettirecektir. %1 bile olsa böyle bir olasılığa karşı hazırlıklı olmak sadece tedbirli davranmaktır. Ayrıca şunu da belirtmek isterim. ICE'ın mahkemelerde bu şekilde sivil kıyafetlerle bekleyerek tutuklama yapması federal düzeyde hala çok tartışmalı bir konu. Normalde okullar, ibadethaneler ve bazı kamu binaları sensitive location, yani hassas bölge olarak tanımlanır ve ICE bu alanlarda işlem yapamaz. Şu anda bazı senatörler göçmenlik mahkemelerinin de bu tür dokunulmaz bölge ilan edilmesi için yasa teklifi hazırlıyor. Eğer bu yasa geçerse ICE artık mahkeme binalarında tutuklama yapamayacak. Bu da insanların daha rahat bir şekilde mahkemeye gidip kendilerini savunmalarını sağlayacak. Aynı zamanda göçmen toplulukları, sivil hak savunucuları ve aktivistler de bu adaletsiz uygulamalara karşı mücadele veriyor. Her bireyin durumu farklıdır. Dolayısıyla başkasının yaşadığıyla sizin yaşayacağınız birebir aynı olmayabilir. Önemli olan bilgi sahibi olmanız, panik yerine planlı ve bilinçli hareket etmeniz ve gerektiğinde profesyonel destek almanızdır. Bugün anlatacaklarım bu kadar. Eğer sizin de mahkeme tarihiniz yaklaşıyorsa bu videoyu dikkatle izlemenizi ve çevrenizdekilerle paylaşmanızı öneriyorum. Konuyla ilgili sormak istediğiniz bir konu varsa aşağıya yorum olarak bırakabilirsiniz. Ofisimizden danışmanlık da alabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir, kanalıma abone olabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.